Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli talebeler, en son harekelerle ve nakıs i'rapla i'raplananlardan bahsediyorduk. Gayrimunsarifler nakıs i'rapla i'raplanır dedik. Çünkü onların cer haleti fethayladır. Ve kısmun ref'uhu bir dammeti, bir kısım daha var arkadaşlar. Nakıs harekelerle i'raplananlardan ve ve nasbuhu ve cerhu bil kesreti, ref haleti damme ile, bunun da nasb ve cerri kesreyle oluyor arkadaşlar. Ve zalike cem'ul müennesi salimu, bu da cem müennes salimdir. Nahvu caene mu'cizatun. Mu'cizatun kelimesi arkadaşlar cem müennes salim e, kalıbında gelmiştir ve cem müennes salimin i'rabıyla i'raplanıyor. Ref haleti damme ile ve saddakna mu'cizatin. Caena mu'cizatun, bize mucizeler geldi. Ve saddakna mu'cizatin. Buradaki arkadaşlar ve saddakna, biz tasdik ettik. Neyi tasdik ettik? Mucizatin, mucizeleri tasdik ettik derken normalde mucizatin kelimesi arkadaşlar nasbı fetha ile gelmesi gerekirken burada nasbı kesreyle gelmiş. Ve amenne bi mucizatin, ve mucizelere biz iman ettik arkadaşlar. Burada şu ana kadar okuduğumuz arkadaşlar e, i'rabı harekelerle olan kelimeleri gördük isimlerde. Ve thani imme tamul i'rabi. Ve thani dediği bu sefer harflerle bahsedecek arkadaşlar. Harflerle i'raplanan kelimelerden bahsedeceğiz ve e, şu an arkadaşlar i'rabın e, harflerle olduğu kelimelerden bahsedeceğiz ki ve en yekuna ref'uhu bil vavi, ref aleti vavla oluyor ve nasbuhu bil elifi, nasbı elifle oluyor ve cerruhu bil ya'i, cerri de yayla oluyor arkadaşlar. Ve zâlike el esmâ'u sittetu el mu'telletu el mudafetu ila gayri ya'il mütekellimi. Bunlar arkadaşlar altı tane illetli ve mütekellim yasına izafe edilen, mütekellim yasının dışındaki herhangi bir şeye izafe edilen isimlerdir arkadaşlar. Bunların e, refaletinin vavla, nasb haletinin elifle, cer haletinin yayla olabilmesi için müfredeten, müfred olmaları lazım. Mükebbereten ismi tasgir kalıbında gelmemeleri lazım. E, tesniye cemi olmamaları lazım. Ve ye ebuhu ve ahuhu, ebu kelimesi arkadaşlar, ahuhu kelimesi ve hamuha ve hanuhu ve fuhu ve zu malin, bu kelimelerin arkadaşlar, bu kelimelerin ref haleti vavladır, nasb haleti elifledir, cer haleti de yayladır. Nahu caena Ebul Kasımi, E, Kasım'ın babası Peygamber Efendimizin bu e, arkadaşlar neyidir? Künyesidir. Caena bize geldi. Kim geldi? Ebul Kasım'ı. Kasım'ın babası, yani Peygamber Efendimiz'den bahsediyoruz. Buradaki konumuz arkadaşlar Ebu kelimesidir. Ebu kelimesi cae'nin faili olduğu için refaleti vav'la gelmiştir. Aleyhisselam. Ve saddakna, biz tasdik ettik. Ebel Kasım derken burada eba nasb haletidir ve elifle mensup olmuştur. Aleyhisselam. Selam onun üzerine. Ve amenne bi Ebil Kasım derken e, Kasım'ın babasına iman ettik derken arkadaşlar burada bir ebi derken o ebi kelimesi ya ile mecrur olmuştur. Aleyhisselam. Ve imme nakusul i'rabiyat da arkadaşlar <clears throat> harekelerle nasıl ki i'rab tam ve nakıs e, olarak karşımıza çıkıyordu. Harflerle de i'rab tam ve nakıs olarak karşımıza çıkıyor. Şu an e, harflerle ve i'rabın nakıs olduğu kelimeleri ele alacağız. Ve huve ala kısmeyni. Bunlar da iki kısımdır arkadaşlar. Kısmun ref'uhu bil vavi. Bir kısım vardır ki refi vavladır. Ve nasbuhu ve cerruhu bil ya'i. Nasbı ve e, cerri de yayla oluyor arkadaşlar. Ve zalike cem'ul müzekkeri es-salimu. Cem müzekker salim dediğimiz arkadaşlar, e, cem müzekker salim dediğimiz kelimeler, o kalıpta gelen kelimelerin refaleti vavla, nasb ve cerhaleti yayla oluyor. Daha ve ulu ve eşrune ve havatuha, ulu gibi kelimeler arkadaşlar, işrune ve kardeşleri, doksana kadar olan işrunenin kardeşleri ve başka diğer kelimeler de var. Bunların refaleti vavla, nasb ve cerhaleti yayla oluyor. Now ca'ena el murselune, bize gönderilenler geldi derken ca'e fiil mazina mef'ul, el murselune faildir. Refi vavla olmuş arkadaşlar. Aleyhimusselam, selam onların üzerine olsun. Ve saddakna el murseline, gönderilenleri biz tasdik ettik. Aleyhim esselam, selam onların üzerine olsun. Derken saddakna kelimesi arkadaşlar saddake fiil, nafail, el murseline burada mef'uldur. Ee, mef'ul olmasının <clears throat> yani nasb, e, nasbın alameti burada nedir arkadaşlar? Mef'ul olmasının alameti nasbtır. Peki nasbın alameti nedir arkadaşlar? Burada ya'dır. Ve amenne bil murseline derken de bil murseline kelimesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Murseline kelimesi mecrurdur. Cerrin alameti ya'dır arkadaşlar. Aleyhisselam, selam onların üzerine olsun. Ve kısmun arkadaşlar yine nakıs harflerle i'raplanan kelimelerden bir kısım var ki ref'uhu bil elifi, refi elifledir arkadaşlar. Ve nasbuhu ve cerruhu bil ya'i, nasbu ve cerri de ya ile oluyor. Ve zalike et tesniyetu, bunlar da arkadaşlar tesniye e, isimlerdir. Ve esnani, isnani kelimesidir, isnetani kelimesidir ve kila, kilta gibi e, kelimeler refaleti elif, nasb ve cerhaleti ya ile oluyor. Tabi bu kilanın bu i'raplı i'raplanabilmesi için mudafen ile mudmarin zamiri izafe edilmesi gerekiyor. Now ca'ena el isnani, Kilahuma caena arkadaşlar burada caena cae fiili mazina mef'ul el isnani burada faildir. Kilahuma onun tekididir. Ee, ve dolayısıyla refi birincisinin refi arkadaşlar yine elifledir. İkincisi yani isnani kelimesinin de refi elifledir. elifledir. E, kilahuma derken kila kelimesinin de refi elifledir. Ey kilahuma ne demek arkadaşlar? Ey el kitabı ve sünnetü demek. Yani bize kitap ve sünnet geldi. Vetteba'na el isneyni kileyhima. Biz kitap ve sünnete bu, biz o iki şeye uyduk. Tabi olduk. Yani kitap ve sünnete tabi olduk. Derken itteba'na itteba fiildir, na faildir. El isneyni mef'uldur. Kileyhima da onun tekididir. Burada arkadaşlar e, nasb haletidir ve oradaki ya e, ya ile mensup olmuştur. Ve amilna bil isneyni amilna biz amel ettik bil isneyni kileyhima o iki şeyle amel ettik biz derken el isneyni kileyhima burada kelimeleri mensuptur. Nasbın alameti ya'dır arkadaşlar. Ve thalisu üçüncü kısım ise arkadaşlar la yekunu illa tam vel i'rabi. Burada i'rab tam oluyor. Burada da arkadaşlar isimlerin i'rabları bitti. Fiillere geçiyoruz. Yani fiil muzarinin i'rabından bahsedeceğiz. Ve huve kısmani i'rabın tam olduğu fiil muzari iki kısımdır. Kısmun ref'uhu bi dammeti. Bir kısım fiil muzari var ki arkadaşlar refi dammeyle oluyor. Ve nasbuhu bil fethati nasbı fethayla oluyor ve cezmuhu cezmi ise bi hazfil hareketi harekenin hasfıyla oluyor. Ve huvel fi'lul mudari o da fiil muzaridir. Hangi fiil muzari arkadaşlar? Ellezî lem yettasil bi ahirihi damirun. Ahirine hiç damir bitişmeyen e, müfret. Yansuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru arkadaşlar. Bu beş kalıp. Ve huve hasfun ve huve harfun e, sahihun artı bir de ahirindeki o lamel fiili sahih bir harf olacak arkadaşlar. İlletli olmayacak. Nahu nuhibbu en nuşfa'a ve lem nuhram derken İmam Birgivi Hazretleri arkadaşlar burada bir örnek vermiştir ki üç fiil muzari'de almıştır örneğimiz. Nuhibbu fiil muzari ref haleti dammeyle, en nuşfa'a arkadaşlar fiil muzari nasb haleti fethayla, ve lem nuhram derken de cezm haleti sükunla gelmiştir. Nuhibbu biz seviyoruz, en nuşfa'a şefaat olunmayı, ve lem nuhrem ve mahrum da olunmamayı seviyoruz. Ve kısmun ref'uhu bid-dammeti ve nasbuhu bil fethati ve cezmuhu bi hasfil ahiri. Bir kısım fiil muzari var ki arkadaşlar e, refi dammeyle oluyor, nasbı fethayla oluyor ama e, cezmi e, harekenin değil de o lamel fiilinin hasfıyla oluyor. Ve zâlikel fi'lul mudari'u. Bu da e, Öyle fiili muzari ki ellezî lem yettasıl bi ahirihi damirun, sonuna damir bitişmemiş. Damir derken arkadaşlar tesniye, cemi, müfret müennes, muhataba damiri bitişmeyen. Zaten e, cemi müennes nunu, e, daha doğrusu cemi müennes damirleri kendilerine bitişen fiil muzarilerimiz mebni oluyorlar arkadaşlar. Ve huve harfu illetin, artı bir de ahirinde ne vardır? İllet harfi vardır. Nahu ned'u ned'ullaha Teala, biz Allahu Teala Hazretlerine dua ediyoruz. En ya'fuvena, bizi affetsin. Ve lem yermina, bizi atmasın. Finnari, ateşe. Burada arkadaşlar en ya'fuvena derken arkadaşlar en ya'fuve'yi nasb etmiştir arkadaşlar. Ned'u derken o da merfudur ama e, ahirinde vav olduğu için dammeyi taşıyamadığından dolayı i'rabı takdiridir. Velem yermina derken yermina idi arkadaşlar. Lem geldi. O lamel fiilini arkadaşlar e, onu hasfe götürdü. Dördüncü nevide buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.